Olmadığını açıkladı.
Istanbul Feshane Uluslararası Fuar Kongre ve Kültür Merkezi Anadolu'nun tarihi başkentlerine ev sahipliği yapacak.
KONSİAD, ekonomik alanda işbirliğini
Tarihi başkentler Feshane'de buluşuyor. Anadolu'da kurulan büyük devletlere başkentlik yapmış olan Konya, Edirne, Karaman ve Istanbul sanayi ve kültürleriyle Feshane Uluslararası Fuar, Kongre ve Kültür Merkezi'nde bir araya geliyor.
Yarın çok güzel bir açılışla birlikte yine.
4 gün sürecek etkinliğin galası 11 Eylül çarşamba akşamı yapıldı. Galaya Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, etkinliğe katılan illerin valileri ve milletvekilleri de katıldı.
Bölgesinde etkin, Türkiye'de saygın.
Konyalı Sanayici ve İş Adamları Derneği KONSİAD'ın düzenlediği etkinlik sema gösterisiyle başladı. Galada konuşan Bakan Müezzinoğlu, KONSİAD gönüllülerine seslendi.
KONSİAD gönüllülerin genlerinde olan sevgi, genlerinde olan birlik ve beraberlik, genlerinde olan ben değil biz, genlerinde olan biz değil milletin, genlerinde olan milletin değil insanlık, hak ve adalet duygusunun dünyaya nasıl sunulduğunu inşallah hep birlikte göstereceğiz.
Konexpo 2. Sanayi ve Kültür Etkinliği'ne katılan iller kendi sanayi ve kültürlerini sergileyecek. 15 Eylül'e kadar devam edecek buluşmada sema gösterisinden yağlı güreşe, konserlerden halk oyunlarına kadar çeşitli etkinlikler gerçekleştirilecek.
Büyük şehirlerdeki